Abi bak, az önce galiba dolandırıldım. Yolda böyle gidiyorum. Adamın biri bir anda arabaların arasından çıktı elinde karpuzla. Vay benim emekçi kardeşim, sana bir karpuz ikram edeyim, bu sıcakta yanmışsındır diye. Lan dedim, ne güzel insanlar var, helal olsun ya. Herhalde dedim bir şey falan <laughs> kutluyorlar, karpuz ikram ediyorlar. Neyse, kaskı çıkarttım, karpuzu attım ağzıma. Gel dedi, bir karpuz al dedi. Evdekiler dedi sevinsinler dedi. Bak dedi, mevsimi de geldi. Kaç para abi dedim karpuz? 400 dedi. Abi dedim, ne diyorsun, 400 lira ya karpuz mu olur, o kadar param yok falan. Delikanlı gibi dedi, kaç param var? Ben de karpuzu ucuza getiririz hani, alıp eve götürürüz diye. Dedim ki abi dedim, vallahi dedim bende 200 lira var dedim. Tamam tamam dedi, sıkıntı yok dedi. Al sen dedi bunu götür dedi. Sizce ne oldu? Bakın şimdi gösteriyorum. Ben karpuz yarı fiyatını alayım derken adam bana yarım karpuz verdi. <laughs> Bunu verdi. 200 liraya bunu aldım. <laughs> İşte böyle bir dolandırılış ya. Kimsenin iyiliğine aldanmayacaksın. Biri bir şey ikram ediyorsa oradan kaçacaksın. Bu saatten sonra kaçıyorum.